Şehidimiz son yolculuğuna uğurlanıyor. Kırıkkale'de piyade sözleşmeli er Semih Yılmaz için memleketinde tören düzenleniyor. Kılınan cenaze namazının ardından da şehidimiz şu anda
Ses 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
toprağa verilmek üzere omuzlarda yol alıyor.
1, 2, 3, 4, 5.
Muhabir arkadaşımız Murat Sekman bizleri bekliyor.
Gidiyor, cenaze gidiyor.
O noktada sözü Murat'a bırakalım, oradan son notları paylaşsın.
Tahir İnan an itibariyle şehidimiz Semih Yılmaz'ın naaşı Nur Camisi'ne getirildi. Cenaze namazı kılındı, helallik alındı ve tekbirler eşliğinde şu anda cenaze aracına doğru götürülüyor. Burada yüzlerce, binlerce Kırıkkaleli şehidini son yolculuğuna uğurlayabilmek için bekledi. Şehidimiz için ilk tören Şırnak'ta düzenlenmişti. Beraberinde onunla birlikte şehit düşen diğer 5 kahramanımızla birlikte 6 şehidimiz için ilk tören Şırnak'ta düzenlendi. Şırnak'taki törenin ardından şehitlerimiz memleketlerine uğurlanmıştı. Yaklaşık 20 dakika önce şehidimizin naaşı Kırıkkale merkeze getirildi ve burada tekbirler eşliğinde karşılandı, helallik istendi, dua edildi, cenaze namazı kılındı ve şu anda da yine onlarca vatandaşın, yüzlerce vatandaşın omuzunda naaşı şu anda cenaze aracına doğru götürülüyor şehidimizin ve Kırıkkale şehitliğinde son yolculuğuna uğurlanacak. Şehidimizin kanı yerde kalmadı. Milli Savunma Bakanı da açıklamıştı. Dün gece itibariyle 29 hedef, terör hedefleri Kuzey Irak bölgesinde tespit edilerek hava harekatıyla vurulmuştu ve 25 terörist etkisiz hale getirilmişti. O harekat, o operasyon devam ediyor. Tespit edilen, Irak ve Suriye'nin kuzeyinde tespit edilen terör hedefleri vurulmaya devam edecek. Kahraman şehitlerimizin kanı yerde kalmayacak ve kalmadığını da belirtti Milli Savunma Bakanı. Semih Yılmaz henüz 23 yaşındaydı. 2000 doğumluydu. Sözleşmeli er olarak görev yapıyordu. Vatanı koruyabilmek için hudutlarda, Irak'ın kuzeyinde teröristlerle göğüs göğüse çarpıştı. O çatışmalardan birinde kahraman şehidimiz maalesef şehit düştü. An itibariyle Kırıkkale'de de cenaze namazı kılındı ve defnedilmek üzere şehidimiz Semih Yılmaz an itibariyle cenaze aracına koyulacak ve yüzlerce, binlerce Kırıkkale'nin tekbirleriyle omuzlarla taşındı ve birazdan Kırıkkale şehitliğinde defnedilecek Tahir İnan.
Murat, teşekkür ediyoruz paylaştığın bilgilerden dolayı.